İlk sorumuzda according to the information above, what is Selin's nationality diye soruyor. Yani Selin'in milleti, ulusu yukarıdaki bilgiye göre nedir? Bakalım Selin ne demiş? Hello, I'm Selin. I'm from Turkey. Yani Türkiye'liyim. I speak Turkish and English. Türkçe ve İngilizce konuşurum. I study at Atatürk Secondary School. Atatürk Ortaokulu'nda okuyorum. My favorite class is art. Bizi ilgilendiren kısım I'm from Turkey. I speak Turkish and English. Seçeneklerimize bakalım. She is English. O İngiliz. Hayır. Selin İngiliz değil. Sadece İngilizce konuşuyor. B'ye bakalım. She is from England. O İngiltereli. Hayır. Zaten Selin bize söylemişti. I'm from Turkey. Ben Türkiye'liyim demişti. C seçeneğine bakalım. She is Turkish. O Türk. Evet. Yukarıdaki bilgiye göre Türkiye'liyim, Türkçe konuşuyorum dediğine göre Selin Türk. She is Turkish. Doğru cevabım bu. D seçeneğine bakalım yine de. She is from Turkey. O Türkiye'li. Evet, doğru bir cevap. Ancak bana Selin'in nereli olduğunu değil, nationality yani ulusunu soruyor. Bu durumda doğru cevabım Ceyhan. She is Turkish.
Evet sevgili öğrenciler, şimdi ikinci sorumuzu cevaplıyoruz. İkinci sorumuzda which one completes the blank according to the picture? Yukarıdaki resme göre boşluğu hangisi tamamlar diye sormuş. Alex, is there a boşluk near here? Buralarda bir şey var mı? Bob, yes, there is. Resme baktığımızda bir fırın, ekmek yapımı ve fırın resmi görüyoruz. A şıkkında restaurant, restoran. B şıkkı bakery, fırın. C şıkkı kafe, kafeterya. D şıkkı butcher's, kasap şeklinde. Resme göre en uygun seçenek B şıkkı bakery olmuş oluyor. Evet sevgili öğrenciler, üçüncü sorumuza bakıyoruz. Lucia and Martin are talking about their favorite activities. Lucia ve Martin favori aktiviteleri hakkında konuşuyorlar. Lucia, do you enjoy playing computer games? Ee, bilgisayar oyunları oynamayı sever misin? Martin ise no, I hate indoor activities. Hayır, ben iç mekan aktivitelerinden nefret ederim diyor. Lucia, E, boşluk bırakarak then, öyleyse nedir diye bir soru soruyor. Martin ise tenis. I love playing tennis. Ben pile, e, tenis oynamayı severim şeklinde cevap veriyor. Sorumuza bakalım. Which of the following options is suitable for the blank in the dialogue? Diyaloğa göre boşluk için en uygun seçenek hangisidir diye soruyor. A şıkkı, do you like sports? Spor sever misin? Can you play tennis? Tenis oynayabilir misin? What do you do at home? Evde ne seversin? What is your favorite outdoor activity? Burada cevabımız, doğru seçeneğimiz Denizli. What is your favorite outdoor activity? Çünkü indoor aktivitelerden nefret ettiğini söylüyor. O yüzden bizim için uygun cevap D şıkkı, What is your favorite outdoor activity?
Dördüncü soruya bakalım. What does Tom do after he gets up? Tom kalktıktan sonra ne yapar? Tom'la ilgili bir e, günlük aktivite çizelgesi var burada. Tom's Daily Routine. Tom'un günlük yaptığı işlerin bir çizelgesi. E, saat yedide kalkıyor. yedi on beşte kahvaltı yapıyor. yedi otuzda giyiniyor. yedi kırk beşte okul otobüsüne biniyormuş. Bize ne soruyordu? Kalktıktan sonra ne yapar? Kalkması saat yedi. Kalktıktan sonra dediği için bir sonraki adıma bakıyoruz. Kalktıktan sonra yedi on beşte kahvaltı yapıyormuş. Cevabımız has breakfast. B şıkkı. Beşinci soru. According to picture, what should she do? Resime göre o ne yapmalı? According to ile başlayan soru kalıpları çok çıkıyor çocuklar. Burada according to'nun e göre olduğunu bilmemiz gerekiyor. According to picture dediği için resme göre cevap vereceğiz. Resme göre o ne yapmalı? Bakıyoruz, resimde diş ağrısı olduğunu anlıyoruz. Dişini tutuyor. Tek tek şıklara bakalım. A seçeneğinde she should eat a lot of sweet. Çok şeker yemeli. Olmaz. B seçeneği she should use a plaster. Bir yara bandı kullanmalı. Bu da olmaz. C seçeneği she should drink cold water. Soğuk su içmeli. Bu da olmaz. She should see a dentist. Bir dişçiye görünmeli. Bu olur. Çünkü dişi ağrıyor görseldeki kızın. O yüzden en uygun seçenek D şıkkı.
Beşinci sınıflar için hazırlanan İngilizce sınavımızın altıncı sorusunun çözümünü yapacağız. Öncelikle soru kökümüzü okuyarak başlıyoruz. Which option, hangi seçenek is correct, doğrudur? According to, e göre doğrudur. Table above, yukarıdaki tabloya göre doğrudur. Yukarıdaki tabloyu inceleyerek hemen başlayalım. Opposite adjectives verilmiş. Yani zıt anlamlı sıfatlar verilmiş bize. Hemen bir tane de örnek sunulmuş. Hemen örneğimize bakalım. Hardworking, çalışkan. Lazy, tembel. Birbirinin zıttı iki tane sıfatımız var. Hemen diğerlerine bakalım. Beautiful verilmiş birincisinde. Güzel. Zıttı çirkin. Hemen yazalım. Ugly. İkincisinde weak verilmiş. Zayıf. Zıttı güçlü. Strong. Hemen strong'u da yazalım. Hemen strong'u da yazdık. Üçüncüsüne bakalım. Bize bad verilmiş. Kötü. Zıttı iyi. Yani good. Good'u da yazdık ve cevabımızın ortaya çıkması lazım. Hemen kontrol edelim. Ugly, strong ve good. Hemen seçeneklere bakalım. A seçeneğinde ugly, strong ve good. Doğru cevabımızın ortaya çıkmış olması lazım. Doğru cevabımız A seçeneği. Diğer şıkları da ihmal etmeden, diğer şıkları da ihmal etmeden hemen bir gözden geçirelim. B seçeneği rude, kaba. Brave, cesur, good, iyi. C'ye bakalım. Coward, korkak. Strong, güçlü. Kind, kibar. D seçeneğimiz ugly, çirkin. Evil, kötü. Scary, korkunç. Doğru cevabımız A seçeneği.
Merhaba çocuklar. Yedinci sorunun çözümünü yapalım. Soru kökünde which one can be the mother's answer for the situation? Hangisi durum için annenin cevabı olabilir? Çocuk ve annesi arasında geçen konuşmada Mom, it's Dad's birthday tomorrow. Anne, yarın babamın doğum günü. Annenin cevabı boş bırakılmış. Buradaki boşluğa uygun gelecek ifadeyi seçeneklerde arayalım. A seçeneğinde You should see a doctor. Bir doktora görünmelisin. B seçeneğinde I'm sorry I can't. Üzgünüm, yapamam. C seçeneğinde We should buy him a gift. Ona bir hediye satın almalıyız. D seçeneğinde He must buy some beverages. Birkaç içecek satın almalı. Çocuğun konuşma balonundaki babamın doğum günü ifadesi ile uyuşan cevabın C seçeneği olduğunu görüyoruz. Cevapta we should buy him a gift, yani ona bir hediye satın almalıyız diyor. Bu yüzden doğru seçenek C seçeneğidir.
Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sekizinci sorumuzdayız. This is Jessie. She is fourteen years old. Her favorite sport is volleyball because she likes team sports and she is very good at playing volleyball. She dislikes snowboarding and skiing because she hates cold weather and snow. She thinks these kinds of sports are very difficult and dangerous. Sorumuzu okuyoruz. Why doesn't Jessie like snowboarding according to the information above? Yukarıdaki bilgiye göre Jessie niçin snowboarding sevmiyor? Yukarıda she dislikes snowboarding and skiing because, çünkü çünkü she hates cold weather and snow. Soğuk havayı ve karı sevmiyormuş, nefret ediyormuş. Bakalım en yakın cevabımız hangisinde? A şıkkında because she dislikes team sport, takım sporlarını sevmiyor. Hayır, she likes team sports yazıyordu yukarıda. B şıkkında because she doesn't like cold, soğuğu sevmiyor. Evet, bu olabilir. C şıkkında because she thinks it is enjoyable, eğlenceli olduğunu düşünüyor. Hayır. Because she is good at volleyball, voleybolda iyi olduğunu e, düşünüyor. Hayır, bu da değil. Cevabımız Bursa. Soğuğu sevmediği için.
Evet çocuklar, dokuzuncu sorunun çözümünü yapıyoruz. Dokuzuncu soruda bir köpek görseli var. Yanında da look at that dog, it is, son tarafı boş bırakılmış bir cümle var. Soruda diyor ki which option is suitable for the blank above? Yukarıdaki boşluk için hangisi uygundur? Hangi kelime uygundur? Bakıyoruz. B'deki singing şarkı anlamına geldiği için şarkı söylemek uygun değildir. Flying uçmak anlamına geldiği için uygun değildir. Crying ağlamak anlamına geldiği için uygun değildir. Ama barking havlamak demek ve buradaki köpek görüyorsunuz havlıyor. O yüzden bu sorunun doğru seçeneği A şıkkı. onuncu sorunun çözümünü yapıyoruz. Ee, onuncu sorumuzda which option is suitable for the blanks diye soruyor. Yukarıda ayların sıralaması verilmiş. September, iki tane boşluğumuz var. Daha sonra December. September Eylül ayı, December ise Aralık ayı olduğu için aralara Ekim ve Kasım gelmesi gerekiyor. Yani October and November. September, October, November, December şeklinde olmalı. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır.